Bunu için. Hoş geldiniz cennete.
Neredesin Sayın Cumhurbaşkanım? Neredesin NASA?
Burası Mahrem Alan Tapınağı.
Allah'ım artık kendine gel. Hocam bu koltuğun adı neydi?
Astroloji koltuğu.
Devlet yetkilileri Ayguruş'ta mahsur kaldım. Lütfen gelin beni kurtarın bu adamın elinden.
Şimdi sende bu suyun etkisi nedir hocam?
Ya manyak ettin hocam beni ya, manyak ettin ya. Sabahtan beri bir de su verdin bana. Kıbrıs Gerçek ekranlarından herkese merhaba. Bu hafta Kafa Nereye Biz Oraya adlı programımızla ekibimizle neredeydik? Hadi herkes ekran başına. Bu hafta nereye geldik? Esentepe'ye. Eski ismi Ayguruş. Ayguruş'ta Yakup Genç adlı kardeşimize rastladık.
Öncelikle buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kıbrıs Gerçek ekibine. Doğanın sırlarını insanlara anlatabilmek adına bazı projeler gerçekleştirdik. Gezegenimizin çökmekte olan ekosisteminin, yani yaşadığımız geminin hayat kaynağının, can damarının nelerle barındığını, nelerle var olduğunu insanlara anlatabilmek adına bu gezegende doğmuş naciz bir kuluz.
Hocam şimdi isim veriyorsun sen bölgelere gördüğüm kadarıyla. Burası nedir? Ne isimle adlandırılır burada? Ee, hayvanlar vardır.
Bu bölüme Nuh'un gemisi.
Kendi gel gel hoca ya, ne Nuh'un gemisi ya?
Nuh'un gemisi, Nuh'un gemisidir gerçekten.
Gerçekten Nuh'un gemisi.
Çünkü yaşadığımız gezegen bir Nuh'un gemisi. Burada bazı kaybolan hayvan türlerini geldik kümeslere yerleştirdik. Bunu Esentepe şehir çöplüğünün olduğu alanda yaptık. Ve endüstriyel yaşamın doğayı nasıl katlettiğini burada gözlemledik ve bu Nuh'un gemisini çöken medeniyetin, yok olmakta olan medeniyetin, bugün kapatmalarla, koronalarla, şunlarla, bunlarla insanları eve hapsetmeye çalışan zihniyetin karşısında durup bunu bu adada ve bunu çöplüğün üzerinde başarabileceğimizi tüm insanlara bir şekilde anlatmak istedik.
Doğanın sırlarını insanlara anlatan adamla Nuh'un gemisini gezdik. İşte o gemi karşınızda.
Nuh'un gemisini iki saat gezdikten sonra hoca bize bir su içirtti. Öyle bir su ben hayatımda görmedim. Suyun adı da uyanış suyuymuş. Bakın görünüz o suyu içtikten sonra bize neler oldu? Neler oldu Allah'ım bize? Şimdi buraya geldik. Burada bir su var, bu nedir diye sorduk hocamıza. Hocamız uyanış suyu dedi. Şimdi hocamıza mikrofonu uzatıyoruz. Bu suyu bize tarif etsin ve yanınızda da gözünüzün önünde içecek. Hocam suyu içersen bana bir şey olmaz değil.
Çok şey olur.
Kendine gel hoca.
Çok şey olur. Bu suyu içen nerede yaşadığı hakikatine uyanır.
Tamam, bir anlat.
Bu su sevgili arkadaşlar saf suyla yapılan, saf gümüşle yapılan, dokuz yüz doksan dokuz ayar gümüşle yapılan, D C akım elektroliz tekniğiyle yapılan nano gümüş suyu. Nano nedir? Milimetrenin milyarda biri gümüş tanecikleri var bu suyun içerisinde. Bunu içmeniz halinde unutkanlık ve sağlıksal şifanızda muazzam bir uyanış yaşarsınız. altı yüz elli çeşit bilinen virüs ve bakteriyi öldüren bir su. Eski Mısır'dan beri üretilen, ender bulabilirsiniz. İnternetten araştırırsanız nano gümüş suyu, colloidal silver diye bakarsanız muazzam bir uyanışa hizmet eder. İnsan beyin sisteminin nörotif iletim ağını hızlandıran, biyoelektriği hızlandırdığı için de hafıza kültürünü güçlendiren, özellikle demans ve unutkanlık sorunu olan yaşlılarımızda ve gençlerimizde de başladı bu sorun. Bunu tolere eden, sağlığı şifalandıran, hayatı yeniden kazandıran bir su.
Hocam içebilirik de ne yiyebilirik?
Tabii ki, tabii ki. Buradan içerken bu yirmi P P M dolaylarında yapılan bir su.
Siz devam edin anlatmaya.
Bunun bin veya milyon P P M'i olanlar var. P P M nedir? Milimetre küpteki partikül oranıdır. Bunu için hoş geldiniz cennete.
Neredesin Sayın Cumhurbaşkanım? Neredesin NASA? Aramızda böyle cevherler var. Uyanmaya başlıyorum hoca. Hakikaten uyanmaya başlıyorum.
Hepimiz uyanacağız ve bu gezegenle birlikte bu adanın toplumsal, kültürel yapısının Avrupa'dan çok daha eski olup ne kadar kıymetli topraklara, ne kadar kıymetli bitki faunasına, ne kadar kıymetli canlı faunasına ve neden bu adaya tanrıların adası dendiğini keşfedeceğiz. Bizler o tanrılarız ve bu tanrı bilinciyle yaşadığımız toprakları bu çöküşten kurtarıp yeniden yapılandırmak için bilincimizi yükselteceğiz hep beraber.
O zaman gidelim şey adasına. Hangi adaya gidiyoruz hoca şimdi?
Doğanın mabedine gidiyoruz.
Bir de doğanın mabedine gidelim arkadaşlar. Bakalım orada ne sürprizlerle karşılaşacağız. Fena uyandım hoca ben. Fena, Allah acısın bu işin sonun.
Uyanalım hep beraber. Zamanıdır artık.
Uyandım fena. Bir daha yapayım hoca Neredesin Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar? Gel buraya lütfen, Aykuruş'a gel. Gör göresin ne cevherleri var. NASA yetkilileri uyumayın. Uyanın artık. Bu su beni fena uyandırdı hocam. Uyanış suyunu içtikten sonra doğanın mabeti olduğu yere gittik. Hoca orada bize açıklamalarda bulundu. Hadi gelin hep beraber hocanın ağzından doğanın mabetini dinleyelim. Çıktık yola, sen bizi bir şeyin içine koydun. Çevrili telle. Ne, nedir burası?
Burası insan duygusunun mahrem alanda zihine nasıl odaklandığını anlatabildiğimiz bir köşe. Gördüğümüz nesneler ve objeler ve şehir yaşamı bizi bizden alır, özümüzden koparır. Ama eğer ki park ve bahçelerde insanın kendini yalnız hissedebileceği bu tarzda ağaçlarla oda şeklinde veya eski Türk göçerlerin yurt temasını ağaçlarla var edebildiğimiz takdirde insan bilinçleri daha duru düşünce yapısı geliştirir. Bu sebepten ötürü de toplumsal psikolojimiz rahatlar. Bunu esansiyel bitkilerle şenlediğimizde nörotif rahatlama olur ve şehir yaşamında yaşansa bile beş on dakikalık bir doğa ziyaretiyle, bir park ziyaretiyle günün stresi atılabilir.
Neydi Allah'ım günahım? Nereden düştüm buralara? Tellerin içindeyik, anlamadım gitti. Nedir bu hoca burası, kendine gel bir daha söyle.
Burası mahrem alan tapınağı.
Allah'ım artık kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. Yakup Bey bizi Mahrem Tapınağı'ndan aldı. Astroloji köşesine götürdü. Nora hormat çalışması yapıyormuş. Vallahi billahi hiçbir şey anlamadım ama anlamış gibi yaptım.
Burada astroloji köşesi diyoruz. Bazı koltuklarımız değişik isimlerde anılıyor. Burada nöroformat çalışması yapıyoruz. Gelen insanların zihinlerinin doğaya kopukluk boyutu söz konusuysa bunları formatlayıp gelen şehir bilinçlerini doğa hayranı, doğa aşığı bir insana dönüştürüp yaşam modellerini değiştirmelerini teşvik ediyoruz bu bölümde.
Hocam bu koltuğun adı neydi?
Astroloji koltuğu.
Devlet yetkilileri, Aykuruş'ta mahsur kaldım. Lütfen gelin beni kurtarın bu adamın elinden. Lütfen gelin kurtarın beni bu adamın evinden. İsteyen yuvarlanırdı bunun tepenin üstünde.
Cilistres, cillenmek kelimesiyle hemen hemen eş anlamlı. Cilistres Tepesi haritalarda da resmi adı bu şekilde geçer. Bu küçük tepenin bile bir adı vardı. Bunu da hatırlatalım. Kıbrıs'ın bölgelerinin argacisi, tepesi, şusu busu dediğimiz noktaların hepsinin bir ismi vardı. Maalesef eğitim sistemleri bunu bize öğretmedi. Bu kültürü de maalesef kaybettik. Bunu yeniden hatırlatalım dedik. Haritalandırma tekniğiyle alakalı bunu da farkındalıkla bahsedelim. Bir tapu kadastro çalışması yapıldı sevgili arkadaşlar bundan beş altı yıl kadar önce. Yeni yapılan tapu kadastro çalışmalarında Haritalandırmadaki bütün kuyular, savaklar, bütün görsel ajanlar yok edildi ve bütün topraklarımız beyaz bir defter üzerindeki siyah çizgilerden ibaret algısı olarak yerleştirildi. Buna da uyanalım.
Siyah beyaz uyanış derken kendimi dağın başında jacuzzi'nin içinde buldum. Adam döndü bana dedi, tam bilimin orta yerine düştün. Hocam çok merak ettik, bu jacuzzi havuzun bu dağın üstünde ne işi var?
Sevgili Çetin Bey, sen şimdi geldin, bilimin tam ortasına düştün.
Zaten ben nereye düştüğümü bilmem, bir yola düştüm ama nereye düştüğümü bilmem. Sen devam et hocam bakayım.
Şöyle düşünelim. Bunu bir büyük havuz olarak düşün. Eski Kıbrıs'ın Roma döneminden kalan havuzlarının neden oturağı vardı?
Vallahi hiç onu düşünmedim. Hakikaten burada oturuk varmış.
Sebebini açıklayalım. Bu bir imitasyon, zihinde canlandırma. İnsan bedenleri çalışırken ısınır, biyoelektrik üretir, nükleatif bir elektrik üretir ve soğutulması lazımdır. E şimdi biz basarık parayı elektriğe, basarık parayı gaza, ne yapmak için? Soğumak için. Biz neden suyu kullanmayık? Bahçalarda ne için havuzlar kayboldu? Biz neden su bilincinden uzaklaştırıldık? Şehirlerde kaç tane çeşmemiz kaldı mahallede?
Gürül gürül sular akıyor. Oturabilir miyim burada?
Tabii ki. Keyfinize bak.
Sen devam et. Çok serin bir şey var arkadaşlar. Su üstümden geçiyor.
İşin güzelliğiyle birlikte şunu anlatalım. Kıbrıs'ta sularımız Akdeniz'in en mineralli suları. Özellikle Beşparmak Dağları suları ne Anadolu'da var, ne Güney Kıbrıs'ta var, ne de Avrupa'da var. dört yüz P P M suyumuz var ortalama. Apostolos Andreas'ın suyu sekiz yüz P P M. Markette içtiğiniz sular yirmi otuz P P M. Mineralsiz sularla hastalandırılıp ondan sonra da vücudumuz ısınmasını soğutamadığı için daha çok terleriz. Soğutma için. Bu havuz işte o havuzdur ki su bilincini insanlara anlatırız ve onlara hakikati, yaşamın gerçeğinde suyun ne kadar kıymetli olduğunu ve bu insanlar seksen yıllık bilinçle bize neden hala daha klorlu su vermektedir. Kireç hastalandırır diyen bilinci bize kim öğütledi, kim beynimize soktu? otuz yıl boyunca yumurta sağlık problemi sebebidir, kolesterol öldürür derken bu kolesterolün parçalanması için mineralli su gerektiğini neden bize öğretmedi sistem? Neden sokak çeşmeleri yoktur insanların bedenini soğutabilmek için bir avuç suyu yüzümüze vuralım da serinleyelim diyen? Bakın konuşurken bile terliyorum.
Yakup Hoca suyla bozmuş kafayı, bize benliğimizi unutturdu. Her yedi sekiz metreye bir su kor. Adam tam süper manyak. Manyak! Gerçekten bizi büyülemeye devam ediyorsun. Bu arada benliğimi unutmaya başladım. Buyur sen bu suyun hatırasında bize anlat veya bu su şifalı sudur den, mineralli sudur den bir Anlat bakayım, ne için bu su akar güldür güldür?
Cennet Vadisi'nde, Karaağaç'ta, Kozanköy'de, Kantara'da, Lapta'da kip sularımız, mineralli sularımız. Bu suları içen insanlar bahçesini unuttuysa bahçeye döner. Bu suyu içen insanlar psikolojisi bozulduysa huzura erer. Bu suyu içen insanlar eskiden manastırların şifa tekniğine mineralli suyu verip Allah yoluna insanları davet ettiği su gibidir. Biz de bu suyu hayrat çeşmesi olarak tasarladık. Bunun gibi on altı çeşme var bir kilometre boyda. Mezarlık içinde yirmi bir çeşme var. Bunların hepsi insanların sağlığı, doğanın şifası için yapıldı ve bu projede sizlerin bu suya başladıktan sonra yaşadığınız dönüşüm neyse, o seni çıldırtan şey neyse Çetin Bey, suyun kendisiydi. Düşünsenize, yaşayan ölüler gibi bizi yaşatmaktaydılar. Suyla birlikte cemale erdik, fevrimiz değişti ve doğanın o dingin ruhunu damarlarımızda akan minerallerle yaşamaya başladık. Şimdi sende bu suyun etkisi nedir hocam?
Ya manyak ettin hocam beni ya, manyak ettin ya. Sabahtan beri bir de su verdin bana. Ne suyuysa bir de suyun etkilerini soran bana. Ne etki yarattı sende diye. Zaten manyaktım, tam manyak oldum ya. Devlet yetkililerine bir kere daha sesleniyorum. Gelin acele kurtarın beni bu aykırıştan. Gelin bu adamın elinden beni kurtarın. Ben kaçıyorum. Tam Esentepe'yi çıkacak, hocanın elinde muz, aha bu kadar, hey biri bu kadar böyle böyle. Masanın üstüne ne koyarsan dedi, beyniniz onu algılar dedi. Olmayan beynim de yandı o saat.
Eski Kıbrıs'ın bahçelerinin her birinin bir köşesinde muz yetişirdi. O zaman tek bir türdü. Biz bu türü genişlettik, değişik türler getirdik. İlerleyen reset ve global çöküş döneminde yerli muz üretimi altın kıvamına gelecek. Buna üretimcilerimiz de dikkat buyursunlar. Devlet yetkilileri de muz üretimini teşvik edici projelere buyursunlar. Bizler bu farkındalık çalışmalarını yaparken bu gördüğünüz muzlardan Esentepe Atatürk anıtının yanına diktik ve bu operasyondan sonra köyümüzde muz dikmek isteyen insanların sayısı katlanarak arttı. Kısaca toparlamak gerekirse bu muz nedir Çetin Bey? Masana neyi koyarsan beynin onu düşünür. Ben yola çıktığımda binaları görürsem zihnim bina hayal eder. Ben eğer ki cennet meyvelerini masamın önüne, kapımın önüne koyarsam zihnim onları var eder. Toplumsal olarak doğaya uyanmak, doğaya farkındalık için bu muzları ekmiştik. Allah bütün Kıbrıs'ın topraklarında o muzları yetiştirmeyi nasip etsin ve cennetleri yeniden hatırlayalım.
Bu haftaki programın da sonuna geldik. Haftaya başka bir köyde, başka bir programda buluşmak üzere. Kafa nereye, biz oraya ekibi olarak hepsinize saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.